Kurban satış yerlerine gelerek e, hayvanlarımızın hem sağlığına bakıyoruz hem de e, dişlerinden yaş tayinini yapıyoruz. Öndeki artık e, süt dişleri düşmüş ve yan yerine artık kalıcı dişler çıkmaya başlamış. E, yaş dişten yaş tayini yaparken buna dikkat ediyoruz.
Beykoz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Kurban Denetim Ekibi olarak kesim yerlerinde görevlilerin hijyen eğitim belgesi, kasaplık belgesi olup olmadığını denetliyoruz. Ayrıca ortamın hijyen koşullarını denetliyoruz.
Beykoz Kaymakamlığı Kurban e, kesimi ekipleri olarak saha denetimlerimizi full yapmaktayız. Amacımız e, kaçak kurban önünü, kesimi önüne geçmektir. Hayvan sağlığı, kurban kesim alanlarının hijyeni, teknik şartlara uygun olup olmadığı, güçlü ve kuvvetli bir ekip olarak sahalardayız.
Kurban kesim alanlarında yaptığımız denetimlerce kesim anında hayvanların karkas muayeneleri yapılıp daha sonrasında ise vatandaşlara ve yetiştiricilere gerekli et saklama koşulları hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Halk sağlığını korumak amacıyla ilaçlama çalışmalarımıza kurban satış alanlarında devam ediyoruz.